Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Jüpiter'in İkizler Burcu transitinden bahsetmek için bu videoyu çekiyoruz. Jüpiter İkizler Burcu'na geçişi aslında 30 Mayıs 2024 tarihinde gerçekleşecek ve 10 Haziran 2025 tarihine kadar bu burçta seyahat edecek. Yaklaşık retrosu ile birlikte bir yıl gibi bir süreden bahsetmekteyiz. Biliyorsunuz Jüpiter iyilik gezegeni olarak adlandırıyor. Yani büyük iyicil gezegenlerden bir tanesi. Zaten iki tane iyicil gezegenimiz var. Bir tanesi Jüpiter, bir tanesi Venüs. Venüs küçük iyicil, Jüpiter ise büyük iyicil olarak adlandırılır ve Jüpiter'in geçtiği alanlarda özellikle ihtiva ettiği ev konularıyla alakalı bolluk, bereket, şans ve akışkan bir enerjinin var olduğu söz edilir. Şimdi Jüpiter İkizler Burcu'na geçtiğinde, yani yay yöneticiliğinde olan bir Jüpiter'den bahsettiğimiz için aslında tam karşıt evde, yani ikizlerde yerleşkesi çok sevdiği bir yerleşke değil. Bu noktada da İkizler Burcu'ndaki yerleşke aslında biraz olayların çabuk akması, çabuk gerçekleşmesi, biraz derinleşmek yerine akışta daha çok akışkan bir yapının olduğunu gösterecektir. Belki köklenmek yerine başka yerlere ya da birçok alana ilgi alanının arttığı ve bu alanla alakalı genişleme ihtiyacı duyduğumuz bir süreç yaşayabiliriz. Özellikle doğum haritalarında İkizler Burcu'nu ihtiva eden ev konuları sizin haritanızda birinci olarak etki yapacaktır. Bu İkizler Burcu'nun ihtiva ettiği ev konularının yanı sıra aslında özellikle İkizler Burcu'nda ciddi bir kişisel gezegeniniz varsa Jüpiter bu kavuşumlarda, yani ya da mesela Yay burcunda bir kavuşum açısı varsa bu noktada da aslında hayatınızla ilgili önemli etkiler yaratacaktır. Bu anlamda da aslında doğum haritalarında özellikle ikizler yerleşkesi olan gezegenlerinizin olduğu dönemlerde o gezegenlerin ihtiva ettiği konular hakkında hayatınıza ciddi gelişmelere gireceğini söyleyebiliriz. En çok etkilenen 4 burçtan bahsetmek istersek ilk önce ikizler tabii ki birebir zaten ilk burca, yani onu ihtiva eden konu olacaktır. Daha sonra yay burcu tam karşıt evde karşıt açı alacaktır. Bir de kare açı aldığı dönemler, yani kare açı aldığı hangi açılar Başak ve Balık burçları ile alakalı da gene hareketli bir sürecin olacağını söyleyebiliriz. Kare açıdan sonra diğer etkilenecek burçlar tabii ki üçgen açı yapacağı burçlardır. Biliyorsunuz Jüpiter ikizlerde, yani hava grubunda olduğu için genel diğer hava grubu olan Terazi burcu ve tabii ki Kova burcunu da olumlu yönde etkileyecektir. Ama bu iki, yani üçgen açı yaptığı dönemlerde özellikle eğer kişisel gezegenlerinizde gene terazi vurgusu ve kova burcu vurgusu varsa üçgen açının etkisi bir kare açıya göre daha minimalize olabiliyor. Yani şunu demek istiyorum, eğer bir kavuşum açısıysa bu %100 etki yaratırken karşıt açıda %80, %90'lık bir etki yaratabiliyor. Kare açıda 70 etki yaratırken üçgen açıda bu minimalize bir 40'a kadar inebiliyor.
Bu noktada aslında biz astrologların da en çok dikkat ettiği şey sizin kişisel gezegenlerinizde bu birebir majör açı kalıplarından hangisinin var olduğudur. Ve bizim için bence en iyi çalışanlardan bir tanesi kavuşum, diğeri karşıt olmakta. Diğer üçüncüsü ise kare açı olmaktadır. Tabii bu sıralamada dördüncü olarak üçgen açı ifade etmekteyiz. Üçgen açı yaptığı dönemlerde ise hayatınızda, örnek veriyorum, Venüs burcunuza yapılan bir üçgen açı Jüpiter'den geldiği için muhtemelen ya ilişki ya da para olarak yansıması getirecektir. Mars'ınıza yaptığı üçgen açı aslında hayatınızla ilgili hedeflediğiniz bir konuyla alakalı hedefinize ulaşma gibi bir yaratım söz konusu olacaktır. Keza Güneşinize yaptığı üçgen açı, mesela burada terazi burçları birebir etki altında olabilir. Statünüz, ünvanınız veya bir erkek figüründen aldığınız destekle hayatta ilerlemek gibi bir yaratım yaratabilir size. Bu noktada aslında kişisel haritalarımıza hakim olmak, bu özellikle transit geçişlerinde nasıl bir etki alacağımız hakkında bizlere çok güzel doneler vermekte. Şimdi birazdan tek tek yükselen burç bazında değerlendirmelerde bulunacağız. Tabii ki yükselen burçlarınızı biliyorsanız ilk olarak yükselen burç, eğer bilmiyorsanız güneş burçlarınıza göre dinleme yapmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi ben eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Jüpiter'in İkizler Burcu transitinin hepimize en iyi şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.